Dolunay'ı konuşalım istedim. üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. Terazi Burcu'na kadar iki gün önce burç yorumu yaptım. Ama maalesef bir şekilde kesintiye uğradı. Ben de şimdi tekrar şansımı deniyorum. Bakalım bu kez başımıza neler gelecek. Aslında bu tür şeylerden çok da gocunmuyorum. Neden derseniz ikinci yayınlar daima daha iyi oluyor. Üstelik bu kez aklıma bir fikir geldi. Bir kişinin doğum haritasını burada inceleyelim, bir bakalım. Dolunay burç yorumu yaptığımızda örneğin Koç burcu için onuncu evde gerçekleşiyor. Ama siz bir koçsunuz, bakalım sizin hangi evinizde gerçekleşiyor? Gerçek hayatta Dolunay'ın size reel katkısı ne oluyor? Gelin buna bir bakalım. Ee, çok kereler söylüyoruz. Aslı, asıl olan sizin doğum haritanızdır. Onun üstünden yorum yapmaktır diyoruz. Bunu canlı canlı bir anlatayım, örnekleyeyim istiyorum. İlk doğum tarihini, saatini ve yerini tam olarak yazan kişiye bu yorumu yapıverelim istiyorum. Nasıl olsa birçokları eksik yazar. on dört dokuz yetmiş iki demiş ama onda saati yok. Geçelim. Tam yazanlardan birine reel olarak yorum yapacağız. Ama bu arada saat üç on üç mü üç ile on üç arası mı? Bunu anlayamadım ama üç on üçtür herhalde. Şu üç on üçtür diye tahmin ediyorum. Ankara yirmi dört Ocak yetmiş üç Mursel, Mursel Şimşek. Umuyorum doğrudur. Birçok insan yanlış yazar, eksik yazar. üç on üç yazıldığı için benim için bir muamma. Bu bilgisayar çalışmazsa da çalışmayacak. <laughs> Çünkü şarjı yok büyük ihtimalle. Maalesef böyle oluyor. Tahmin etmiştim bir aksilik çıkacağını. Şimdi şöyle, bunu yaparım. Alt yazıya da e, şu evdir diye YouTube'da da Instagram'da da koyarım. Hiç problem değil. Şuraya ben notumu aldım. Mursel Şimşek. Şimdi Dolunay'dan biraz bahsedeyim. Tek başına yorum yapmak istedim. Bütün bir Temmuz'u anlatmak yerine. Çünkü gerçekten bunu hak eden bir Dolunay. Bir kere Jüpiter'le bir üçgen açısı var. Bu herkes için bir anlamda şans demek. Yani bir alandan bize doğru bir şans akacak. İkincisi Satürn'e çok tatlı bir altmışlığı var. Balık burcundaki Satürn'e. Bu da bir anlamda bizi destekleyen, motive eden, böyle kalıcılığı olan, uzun süre işimize yarayacak getirisi olan bir takım şeyler. Tabii hepimizin doğum haritasına göre o takım şeyler. Bunlardan da bahsedeceğim. İki önemli şeye vurgu yapmak istiyorum. Bunu bütün astrologlardan zaten duyarsınız. Bir Merkür karşıtlığı var. Ona bir dikkat etmek gerekiyor.
Dolunayın tamamlanma ve sonlanma etkisi var. Böyle bir yeteneği var. Bir şeyi sonlandırıyor. Bir hayatı sonlandırabiliyor. Süregelen bir ilişkiyi sonlandırabiliyor. Ama bu dolunay o kadar yararlı ki asıl görevi canlandırmak, büyütmek, genişletmek, sonlandırmak değil. Başlatmak olabilir. Uzun süredir üstünde çalıştığınız bir iş, ilişki, neyse onu başlatmak olabilir bir proje ya da onu canlandırmak olabilir. Çünkü Jüpiter'in ve Satürn'ün katkıları bunu ifade ediyor. Bir sonlandırmak için uğraşan bir dolunay değil. Ancak tabii ki bazı sonlar yaşanacak. Bunun sebebi ne? Her şeyi dolunaya bağlayacak amatör astrologlar ya da amatörce bu işle ilgilenenler her şeyi işte dolunay oldu da o yüzden bitti diye getirecekler. Ben şimdiden söyleyeyim, Plüton retrosu yirmi dokuz derece Oğlak Burcu'nda. Dolunay da Oğlak Burcu'nda on birinci derecesinde ama Plüton retrosu çok zararlı bir derecede. Bu bir deprem derecesiydi. Hatırlarsanız altı Şubat depremini biz bu derecelerde yaşamıştık. O yüzden yine deprem olur demem. Asla demem çünkü gökyüzünde bu denli sert bir açı tekrar etmiyor. O zaman sert açılar vardı. Şu anda o sert açılar yok. Ama tek başına da zararlıdır. Tek başına deprem yaratmaz ama sizin hayatınızda zararlı etkileri olur. O yüzden şeytani yönlerle çalışmak yerine, kötülük düşünmek, kötülük planlamak yerine şifacı olmayı tercih etmeniz gerekiyor. Özellikle zararlı derecelerde Plüton'u gördüğünüzde daha fazla iyilik için çalışmanız gerekiyor. Bu da böyle bir kulağa küpe hikayesi olsun. Aklınızda kalsın. Evet, geçen sefer terazilere kadar gelmiştim. Orada kaldım dedim. Ee, sil baştan başlayalım o zaman. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar diyelim ama geçen sefer bir ayrıcalık yapmıştım. Ben aslında balıklardan başlamıştım. Çünkü hep en sona onlar kalıyor. Bu kez de öyle yapmak istiyorum. Balıklar ve yükselen burcu balık olanların dolunay arkadaşlık, ekip çalışmaları ve dostluk alanında gerçekleşiyor. Bu alan aynı zamanda bir dileğin gerçekleşmesiyle bağlantılı bir alan. Dolayısıyla bir dileği gerçekleştirmeniz mümkün olacak. Şurada yorumları kapatayım, kafa karışıklığı olmasın. Çünkü okuyamıyorum, dönemiyorum. O sorulara da mümkün değil, dönemem zaten. Ee, sevgili balıklarla devam edelim. Dolunay arkadaşlıklarla ilişkinizi gözden geçirmenizi sağlayacak. Partneriniz, çocuklarınızla arkadaşlarınız arasında kalırken ki kalacaksınız, bir düşünce hatası yapabilirsiniz. Biraz daha subjektif olabilirsiniz. Buna bir dikkat etmek gerekiyor. Ama yakın çevrenizden insanlarla yakın arkadaşlık kurabilirsiniz. Ya da bir takım dostlarınız yakın çevrenize taşınabilir. Ya da yakın çevrenize iyi bir ekip kurabilirsiniz. Hepsi sizin için büyük bir nimet, büyük bir şans olacak. Seve seve kabul edeceksiniz.
Satürn de burcunuzda ilerlediği için bu sürekliliği de siz sağlayacaksınız. Bu aynı zamanda yakın çevre dediğim alan, radyo, televizyon gibi bir takım sosyalleşme alanları, hatta sosyal medya alanı, hatta bizim bütün iletişim işlerimizi de gördüğümüz bir alan. Müthiş bir iletişim yeteneği geliştireceksiniz. Belki çok iyi bir araba almak, çok iyi bir cep telefonu almak gibi bir takım avantajlar da ele geçireceksiniz. Çünkü Jüpiter bir şans sunacak size ve bunun bir sürekliliği olacak sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Biraz da kovalara mı torpil yapsak bu kez? Çünkü onlar hep sona kalıyor. O arada da baştakiler dinlemiş oluyor. Bugün böyle hafiften bir e, sondan başa doğru gidiyor olayım. Bir noktadan sonra da başa döneyim diyorum. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, kişisel gelişim alanınızda bir dolunay var. Önem verdiğiniz bir konu, daima önceliğiniz olan bir konu. Çünkü kendinizi çok irdeliyorsunuz. Bu dolunayın müthiş bir katkısı olacak size. Ailenizin desteğiyle kendi içinizdeki, belki de bilinçaltınızdaki önemli bir problemi çözeceksiniz. O problemin sonuna geleceksiniz. Bu bir. Yaşlı yakınlarınızla ilgili bir takım sağlık problemleri varsa onlar da çözülecek. O sorunların da sonuna geleceksiniz. Ve aile içinde büyük bir mutluluk yaşanacağını, bir zenginlik, duygusal zenginlik de yaşanacağını tahmin ediyorum. Dikkat etmeniz gereken şey birincisi kendi sağlığınız. Yanlış kararlar alabilirsiniz sağlığınızla ilgili. İkincisi de iş hayatınız. Bu kişisel gelişim meseleleriyle böyle biraz bazen insan yükseliyor duygusal olarak. O yükseliş sırasında maalesef bir şeyi kaçırabilirsiniz, detayları. Detayları kaçırmamaya çalışın. Başkalarının duygularıyla da biraz empati kurmaya çalışın. Bunun için özel çaba harcamanız gerekiyor. Ve Satürn sabit sürekli gelirler vaat ediyor. Özellikle bu dolunayın sayesinde, bu kişisel gelişimle ilgili atacağınız adımlar sayesinde bir bilinç değişikliği, bir inanç değişikliği yapacaksınız. O değişiklik de size sürekliliği olan paralar getirecek. Şimdiden hayırlı olsun. Değerli oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Evet, burcunuzda gerçekleşiyor bu dolunay ama Plüton'a da en çok sizin dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz önce yaptığım uyarı en fazla sizin için geçerli. Şeytani tarafla değil de gerçekten şifacı tarafla çalışmanız gerekiyor. Her şey birinin iyiliği için olmalı. Ben nasıl kötülük yaparım, nasıl intikam alırım, nasıl onu kendisiyle yüzleştiririm gibi dertler içinde en çok sizin bulunmamanız gerekiyor. Çünkü Plüton burcunuzun son derecesinde en fazla size zarar verecek ve hatta maalesef negatif yöne doğru sizi biraz çekmek isteyecek ama direnebilirsiniz sonuçta. Her şey sizin elinizde. Evet, görünüşünüzü değiştireceksiniz.
Saç renginiz, yüzünüz, herhangi bir estetik ne planlıyorsanız zayıflamak, daha farklı bir ifade biçimi geliştirmek, belki küçük dokunuşlar, işlemler yaptırmak, ne arzu ediyorsanız hepsini yapabilirsiniz. Bunun için özellikle çocuklarınızın ve partnerinizin çok tatlı bir desteği sizinle oluyor. Ama yakınlarınızla ilişkinizde bir miktar belki yanlış söylemler devreye girebilir. Belki onların size söyleyeceği bir takım hoşunuza gitmeyecek cümleler, yanlı cümleler, belki önyargılı cümleler, kendinizle ve güven duygunuzla ilgili bir takım kararlar almanızı sağlayabilir. Ama Jüpiter'in e, kuvveti o kadar büyük ki o söylemler devede kulak kalacak ve sizin neşenizi hiçbir şey bozamayacak. Üstelik sizin de yakın çevrenizden sürekliliği olan bir destek gelecek. Yani belli bir yolculuk sürekli yapmak zorunda kalabilirsiniz ve onun size bir getirisi olabilir ya da yakın çevrenizden insanlar bir kereliğine değil devamlı belli konularda, görsel özellikle görünüşünüzle ilgili konularda sizi destekliyor olacaklar. Yalnız olmadığınızı fark edeceksiniz. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, bayağı gittik bugün tersten. Bu seferlik de böyle olsun, bir bakalım. Mali konularla ilgili dolunayın bir desteğini alıyorsunuz. Yetersiz bulduğunuz, hoşunuza gitmeyen bir maaşınız varsa, iş değişikliği arzu ediyorsanız tam zaman. Çünkü iyinin iyisi size gelecek. Jüpiter yöneticiniz ve böyle bir dolunayı desteklemesine her zaman tanık olmuyoruz. Üstelik sadece Jüpiter olsaydı tamam bir kerelik bir şans derdim ama Satürn de işin içinde olduğu için sürekliliği olan şanslar davet ediyorsunuz hayatınıza. Dolayısıyla mali konularda rahat olun. Hiçbir şey düşünmeyin. Bırakmanız gerekeni bırakın. Yeni başlamak istediğiniz şeye başlayın. Veya yeni bir şeye başlamak istiyordunuz. Elde zaten bir şey yoktuysa, yani yeni bir işe gireceksiniz ya da kuracaksınız. Çok güzel, tam da zamanı. Plüton'un son derece olduğuna dikkat etmek şartıyla. Bir de harcarken veya kredi talepleriniz varsa bunları elde ederken sözleşmelere, alt yazılara çok dikkat edin. Kazanmak için harcamayın. Önce kazanılır, sonra harcanır biliyorsunuz. Burada bu hatayı yapma gibi bir ihtimaliniz var. İş hayatınız nefis olacak. Bol bol müşteri ya da ne diyorsanız adına. Ee, sağlığınız çok iyi olacak. Bir kere neşeli olacaksınız. Neşeli olacağınız için de sağlık sorunlarınız, panik atak gibi özellikle sizi vuran rahatsızlıklar sizden bir süreliğine uzak olacak. Ve evle ilgili problemler varsa çözülecek, aileyle ilgili problemler varsa çözülecek. Çok kendinizi sağlamda hissedeceksiniz. Özellikle aileniz tarafından sırtınız yere gelmeyecek şekilde hissedeceksiniz. Daha ne olsun sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, evet, yakın çevre alanınızda bir dolunay gerçekleşiyor. Tatlı bir dolunay. Belki uzun zamandır ihtiyacınız olan bir komşuluk, belki öyle bir ilişki, belki sosyal medya üstünden yapılması gereken işlerin başlatılması, aradığınız bir e, sosyal medya uzmanının bulunması ya da bir araba arıyordunuz uzun zamandır, onu satın almak gibi bir şey. E, hepsi olabilir ve bu alışveriş sırasında ruh eşinizle, evleneceğiniz insanla karşılaşabilirsiniz, tanışabilirsiniz. Ben zaten evliyim diyorsanız bir iş ortaklığı üstünde durabilirsiniz ya da yakınlarınız hakikaten bu şeyi almanızda çok büyük destek olur. Adeta hediye gibi olur. Siz bir şey harcamazsınız. Hepsi mümkün. Aşk hayatınızla ilgili bir süreklilik söz konusu. Bunu elde etmek de sizi çok büyük rahatlatacak. Yani bu, bu biz birçok iyi, tatlı, kötü, acı günü birlikte paylaştık, yaşadık. Artık bir şey değişmez, biz sağlamdayız diyeceğiniz bir noktayı yaşayacaksınız. Uzun yolculuklarda dikkatli olun. Uzaklardan gelecek haberler pek de hoşunuza gitmeyebilir. Orada da dikkatli olun sevgili akrepler. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Evet, evinizle ilgili bir tamamlanma var. Ev alabilirsiniz. Evinizin satışını yapabilirsiniz. Yani epeydir uğraştığınız neyse o olabilir. Taşınabilirsiniz. Evle ilgili tadilatlar, tamiratlar yapılabilir veya evde çalışacak yine uzun zamandır aradığınız elemanı bulabilirsiniz. Bu arada kariyerinizde, kariyer yaşamınızda, yöneticilerinizle ilişkilerinizde bir takım pürüzler olacak. Bunu da gözden kaçırmayın çünkü anlık olarak empati yapamayabileceksiniz onlarla. Dolayısıyla gözden kaçacak şeyler biraz dertli olabilir sizin için. Aileden gelecek paralar var. Beklediğiniz bu tür paralar varsa nafakadır, mirastır veya işte bir şey almak istiyorsunuz, onların desteğidir. Evet, bunlar akacak adeta. Belki bir değil birkaç kişiden akacak ve iş hayatınızla ilgili de stabil bir pozisyon elde edeceksiniz. Dolayısıyla bunları değerlendirirken de oldukça rahat edeceksiniz sevgili teraziler. Geçelim sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlara, epeyce beklettik. Bu kez başaklar ortadan sona atlamış olsunlar. Kariyer alanınızda gerçekleşiyor bu dolunay. Kariyerle ilgili planlarınızı hayata geçirebilirsiniz. Bolluk bereket dönemindesiniz dolunay sayesinde. Evet, dolunay üç Temmuz'da gerçekleşiyor ama etkisi zaten Haziran'da başlıyor. Biz ona bir Temmuz sekiz Haziran arasında, pardon sekiz Temmuz arasında etkili diyelim. Bir beş günlük opsiyonu var hem öncesinde hem sonrasında. Bu şekilde değerlendirirseniz hakikaten çok uzun süre etkili olacak büyük paralar kazanabilirsiniz. Zaten on yedisinden sonra Kuzey Ay düğümü de burcunuza geçecek. Değmeyin keyfinize, onun videosunu ayrıca çekeceğim.
Dolayısıyla ev ve aile ilişkilerinde biraz dikkatli olun. Biliyoruz ki siz biraz dondon konuşuyorsunuz. Buna da dobralık, netlik diyorsunuz. E, birçok insan hoşuna gitmeyen ama birçok insanın da hoşuna giden bir durum. Bu konuşma esnasında aileyle bağlantı, duygusal bağlantılar kopabilir, kırıcı olabilirsiniz. Oraya bir miktar dikkat ederseniz hem kariyer hem parasal anlamda çok nefis bir dolunay iyi bir şekilde umarım değerlendirirsiniz. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, uzun yolculuklar sizi bekliyor. Vize alabilirsiniz. Beklentiniz buysa yurt dışına gidebilirsiniz, taşınabilirsiniz. Veya tam tersi dışarıdan bir takım haberler bekliyorsanız gelebilir, misafirler bekliyorsanız gelebilir. Bunların çok büyük yararı olacak ama sizin onlara daha büyük yararınız <laughs> olacak. Bu kesin. Arkadaşlık alanınızda çok güzel bir etkileşim var Satürn sayesinde. Bir, uzun sürecek dostlukların başlangıcından bahsedebilirim. İki, kalıcı olacak bir ekipten bahsedebilirim. Yani iş hayatınızda çok sımsıkı bağlı olacağınız bir ekip. İş hayatı her zaman mutluluk vaat etmez. Bu kez size mutluluk vaat ediyor. Sadece yakın çevrenizi incitmediğinizden veya onların sizi incitmeyeceğinden emin olun. Biraz mesafeli bir iletişimi benimsemek gerekiyor bu dolunayda. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, parayla ilişkinizi yeniliyorsunuz. Ödemelerinize dikkat ediyorsunuz. Beklediğiniz paralar varsa nafaka, ikramiye gibi, sigorta alacakları gibi hepsini elde edeceksiniz ve bu sizin için müthiş bir rahatlık, özgürlük ve mutluluk anlamına geliyor. Kariyerinizle bağlantılı güzel bir Satürn geçişi var. Orada bir şeyleri garantiliyorsunuz. Yani gerçekten sarsıntılı ve eyvah yarın ne olacak duygusunu yaşamadığınız bir süreç olacak bu. Sadece harcamalarınıza dikkat edin diyorum sevgili ikizler. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, evlilik ve ortaklık alanınızda bu dolunay. Dolayısıyla evlilik ilişkinizi gözden geçireceksiniz ama bu kez farklı bir açıdan. Ben ne kadar şanslıyım diyerek gözden geçireceksiniz. Kendi şanslılıklarınızı ortaya koyacaksınız. Buna sebep olanlar da arkadaşlarınız olacak. Bir takım örnekler göreceksiniz yaşam içinde. Kendinizi olumsuz pozisyonda zannederken aslında birçok anlamda olumlu bir pozisyonda olduğunuzu anlayacaksınız. Sadece Merkür'ün sizin burcunuzdan geçerken bu dolunaya zıt açıyla bağlanması, düşüncelerinizi yanlış ifade etmek, yanlış anlaşılmak, fazla bir subjektif beklenti içinde olmak gibi dertleri getiriyor. Söylemlerinize ve yazdıklarınıza dikkat edin. Haklı pozisyonda olmayabilirsiniz.
Öte yandan evlilik ve ortaklık gerçekleşebilir. Yani eğer evli değilseniz evlenebilirsiniz. Bir iş ortağınız yoksa bir iş ortaklığı kurabilirsiniz ve bütün bunlar size yurt dışı bağlantıları da getirebilir. Veya başka bir kentle bir bağlantı içinde olmanızı da sağlayabilir. Bu da ufkunuzun genişlemesi, dünya görüşünüzün genişlemesi anlamına geliyor. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, evet, iş hayatınızla bağlantılı bir dolunay gerçekleşiyor. Yeni bir iş, yeni bir pozisyon oluşabilir veya süregelen işinizde bir yenilik söz konusu olabilir. Bunu seveceksiniz çünkü kariyerinizi etkileyecek pozitif anlamda. Bir tık yükselmek olabilir, iki tık yükselmek olabilir. Bambaşka bir kariyer planı içine girebilirsiniz. Yöneticileriniz müthiş sevecen davranacak. Herkesin iyi niyetli yanını gözlemleyeceksiniz ve biraz da rahat edeceksiniz. Parayla ilişkili ekstra gelir kazanma şansı veren bir iş bu. Dolayısıyla sürekliliği olan ekstra gelirler kazanma şansınız büyük. En şanslı burçlardan birisiniz dolunayı kullanmakta. Sadece sezgileriniz sizi yanıltabilir. Buna bir miktar dikkat edin derim. Bir de belki dedikodular. Geldik son burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Bu kez son burç, genel olarak altıncı burç. Aşk alanınızda gerçekleşiyor bu dolunay. Dolayısıyla yalnızsanız bir aşk karşınıza çıkabilir. Bir partneriniz varsa siz de bu kez eleştirmeden sadece pozitif yaklaşarak e, ilişkinizi gözden geçirebilirsiniz. Çok da tatlı olacak. Belki birlikte uzun bir yolculuğa çıkabilirsiniz ya da o size çok uzak bir yerden gelebilir. İleride evlilik olabilir. Çünkü bu ilişki çok sağlam. Zaten başından her iki tarafında ciddi olacağı, böyle bir potansiyelin olduğu bir ilişki olacak. Veya bu bir proje olabilir, bir aşk da olmayabilir. Yine yurt dışında e, tanıtılacak bir proje olabilir ama bir ortakla birlikte siz bunu yürütmek zorunda olabilirsiniz ve uzun sürecek, uzun yıllar sürecek bir proje veya o ortaklığın uzun yıllar sürmesi söz konusu olabilir. Güven verecek bir iş. Sadece arkadaşlarınızla e, iletişimde biraz dikkatli olun. sekizine kadar, Temmuz'un başından sekiz Temmuz'a kadar. Çünkü incinme ve incitme söz konusu olabilir diyorum. Evet, şurada yorumları açacağım. Altta yazılanları okuyamam. Kusura bakmayın. Hiç oralara giremeyeceğim. Çok dar vakitlerde o kadar zaman akşam yapmak gerekir. Öyle bir şansım yok. Benim akşamları da seanslarım oluyor. Ve şimdi beslemeye gideceğim. Ee, Mursel Şimşek haritasıyla ilgili e, yazacağım birazdan.
Burada yirmi dört Ocak Kova burcu, yetmiş üç doğumlu. Gerçek hayatında, şimdi kovalara baktığımız zaman kişisel gelişim alanında gerçekleşiyor bu dolunay. Gerçek hayatında hangi alanda gerçekleşecek bu dolunay? Nasıl etkileyecek? Bunu yazacağım altyazı olarak. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz sokak hayvanlarını besliyorum düzenli olarak. Hatta birkaç gündür kendi kedim hasta olduğu için yayınlayamadım. Çok geç yayınlamak zorunda kaldım o besleme videolarını. Katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. İsim isim paylaşıyorum. Görüyorsunuz. Yengeçte yayın kesildi demiş. Kesildiyse, yani sizde kesilmiş olabilir. Herkes de kesildiyse ben bir izleyeyim. Yazarım yazı olarak, olur mu? Onları şimdi tekrar anlatamayacağım. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.